Yukarıdaki sayı doğrusunda gösterilen m sayısı aşağıdakilerden hangisi olabilir? Şimdi şıklar köklü. Buradaki sayı doğrusu normal olmaz. O zaman biz m'nin arasında bulunduğu sayıları kök içine alalım. Bir sayı kök içine girildiğinde bir dışında ve sıfır dışında bu sayılar hep karesi alınarak girer. Yani diğerleri değişmiyor. Yani hep büyüyerek çıkmış oluyoruz yukarıya doğru. Mesela 11'in karesi kök 121 olarak, 12'nin karesine kök 144 olarak söylemiş olacağız. O zaman bizim sayı 121 ile 144 arasında kök içinde bir sayı olacak. 109, 111 ve buradaki 148 sayıları bu aralık dışında kalıyor ama 132 buradaki aralığın içine yazılabilir bir sayı. Doğru cevabımız C şıkkı olacaktır. Kök 86'dan büyük en küçük tam sayı aşağıdakilerden hangisidir? Bir defa kökten çıkabilmek için bizim tam kare sayı olmamız gerekiyor. O yüzden kök içine alabileceğim 86'dan büyük en küçük burada ne var? Kök içinde 100 olacaktır. Ve kök içinde 100 de bize 10 tam sayısını vermiş olacak. Doğru cevabımız da C şıkkı. Aşağıda verilen sayılardan hangisi 12 ile 13 arasındadır diyor. Yine şıklar köklü bir sayı olarak verilmiş. 12 ile 13 arasında dediği için ben bu 12 ve 13'ü de kök içine alacağım. Kök içine aldığımızda karesini alarak yazıyoruz. Yani kök 144 ve kök 169 arasındadır diyeceğiz. Ve 144 ile 169 arasındaki aralıklara baktığımızda burada 125, 172 ve 191 kök içindeki sayıların burada aralıkta olmadığını, ancak kök 157'nin bu iki sayı arasında kaldığını fark ediyoruz. Doğru cevabımız B şıkkı olur. Kök 55 sayısının değeri için aşağıdakilerden hangisi doğrudur demiş. Şimdi kök 55 için şöyle yazalım. Kök içinde kök 55'ten bir büyük bir de küçük. Bildiğimiz kökten çıkabilecek tam kare sayı yazacağım kök içine. Neler yazabilirim? Bir küçük hemen yakınında kök 49 var. Biraz da büyük hemen üstünde kök 64 olacak. Zaten kök almıştık. Buraya 64 yazacağım. Yani kök 49 bizim için 7, kök 64 de bizim için 8. Yani 7 ile 8 arasında olduğunu görüyoruz. Doğru cevabımız C şıkkı olacaktır. 6 artı kök 7 işleminin sonucu için aşağıdakilerden hangisi doğrudur demiş. Şimdi köklü sayılarla normal tam sayılar böyle toplanmaz. Şimdi 6 için zaten sayımızı biliyoruz. Bu kesin. Ama ben kök 7'yi düşüneceğim. Burada kök 7 için düşünelim. Şimdi kök 7'den bir küçük bir de büyük kök içinde yazabileceğim neler var tam kare sayılardan? Şimdi kök içinde 9 ve kök içinde 4 diyeceğim. Buradan 2 ile 3 arasında olduğunu öğrendim. Şimdi ben bunun üstüne bir 6 ekleyecekmişim. O zaman hem 2'nin üstüne 6 hem de 3'ün üstüne 6 ekliyorum. Ve buradan 8 ile aslında toplamımızın 9 arasında geldiğini öğreneceğiz. Doğru cevabımız da B şıkkı olacak.
11 eksi kök 3 işleminin sonucu için aşağıdakilerden hangisi doğrudur demiş. Yine burada da kök 3 değerini düşünelim. Kök 3 bizim için kök 1 ve kök 4 arasında, yani iki tane kökten çıkabilecek sayı arasında yerleştirmiş oluyoruz. 1 ile 2 arasında yerleştirmiş olduk. Şimdi biz buradan 11'den çıkartmamız gerekiyor o zaman. Hemen çıkartalım. Hem ben buradan 1'den çıkartacağım hem de buradan 2'den çıkartmış olacağım. Burada 10 geliyor. Burada 9 geliyor. Yani bizim sayı aslında 9 ile 10 arasında bir sayı olacak. Doğru cevabımız C şıkkı. Kök 27 küçüktür B küçüktür kök 96 olduğuna göre B yerine yazılabilecek tam sayıların toplamı kaçtır diyor. Yani aslında bizim burada yazacağımız köklü ifade demek ki kökten çıkabilmeli. Yani kök içinde yazacağım sayılar tam kare olmalı. Neler yazabiliriz kök 27 ve kök 96 arasında? Mesela kökten çıkabilecek kök 36 yerleştirebiliriz. Daha sonra kök 49, sonra kök 64, daha sonra kök 81'e kadar gelebiliriz. Dolayısıyla ben burada 6'yı, 7'yi, 8'i ve 9'u yazabildiğim için bu sayıların toplamını istemişti benden. 6, 7 ve 8, 9 yine kolay bir toplama göstereyim sizlere. Bakın 6 ve 9'u toplayın önce 15, 8 ve 7'yi toplayın bu da 15. O halde buradan 15 ile 15'in toplamını hemen 30 olarak söyleyelim. Doğru cevabımız da B şıkkında gelmiş olacaktır. 30'u doğru yazalım. Yanlış anlaşılmasın. Evet, cevabımızı B şıkkında bulduk. Evet, yukarıdaki koşulu sağlayan kaç tane A doğal sayısı vardır diye bize sormuş. Şimdi kök içinde madem doğal sayı istiyorsak o zaman kökün burada dışarı çıkabilmesi lazım rahat. Yani ben de burada kareköklerin içine tam kare sayılar yazmaya çalışacağım ki doğal sayı gelebilsin. Kök 49 yazabileceğim ilk sayıdır. Daha sonra kök 64, daha sonra kök 81 ve daha sonra kök 100'e kadar çıkabiliyoruz. Burada yazacağım 7, 8, 9 ve 10 sayıları var. Benden kaç adet olduğunu sormuş. Ben de 4 adet olduğunu söylüyorum. Doğru cevabımızı da B şıkkında bulmuş olacağız. Aşağıdaki kareköklü ifadelerden hangisi 16'ya daha yakındır denmiş. 16'yı kök içine aldığımızda 256 gelecektir. Şimdi burada 256 ile kıyaslarsak bakın kök içinde 250 ile 256 arasında bizim burada 6 farkımız var. 260 ile 256 arasında 4 farkımız var. Buradaki sayılara hiç bakmıyorum bile, bunlar çok epey uzaklar. Burada 264 fark, 250'de 6 fark olduğu için 4 farkla burada B ifadesi daha yakın oluyor. O yüzden doğru cevabımızı B şıkkında veririz. Kök 32 sayısı hangi iki tam sayı arasındadır demiş. Yine kök 32'yi şöyle iki tane karekök ifadenin içine yazalım. Ve en yakın olarak bildiğimiz kök 25 var küçük olarak, bir de kök 36 var büyük olarak. Burada ise 5 ile 6 arasında kaldığını öğreniyoruz. Doğru cevabımız da B şıkkı olacaktır.
Bir karenin bir kenar uzunluğu kök 49 santimetreden uzun, kök 121 santimetreden kısa olduğuna göre aşağıdakilerden hangisi santimetre kare cinsinden bu karenin alanı olabilir? Şimdi bir kenar uzunluğumuz 7 santimden fazla, bir kenar uzunluğumuz da 11 santimden az demeye getiriyor bunu. O zaman alanımız neler olabilir? Bakın 7'den uzun, 11'den kısaysak 8, 9 ve 10 santimetre bizim kenar uzunluklarımız olabilir. Şimdi 36 bizim için bir karenin alanı olursa bir kenarı 6 olur. Biz 7'den büyük olmalıydık. O zaman bu olmaz. 81 dersek 81'e baktığımızda bir kenar uzunluğumuzu 9 verir ki biz zaten 8, 9 ve 10 sayılarını olabiliyorduk. O yüzden doğru cevabımız B şıkkı olur. 123 olmaz çünkü 123 burada bir kenar uzunluğu uygun değil. Çünkü 10'un karesini aldığımızda bir defa 100 yapacak. Yani maksimum 100'e kadar çıkartabiliriz. 144 de yine aynı şekilde fazla geldiği için olmayacaktır. Doğru cevabımız B şıkkında bulunmuş olur. Yukarıdaki sayı doğrusunda gösterilen P noktası aşağıdakilerden hangisi olabilir? Şimdi P noktasına baktığımızda 14 ve 15 arasında kaldığını öğreniyoruz. Burada karekök içine aldığımız zaman 196 ile 225 arasında. Bir defa 226'yı ve 236'yı sallıyoruz. Çünkü 226 ve 236 225'i geçtiği için bu aralıkta kalmaz. Şimdi 200 ve 220 ikisi de bizim için aslında burada olabilir değerler. Çünkü aralıkta kalmış. Ancak dikkat edersen P sayımız burada biraz daha 196'ya yakın bir sayı. O halde nispeten kök 220 daha çok 15'e yani 225'e yakın olduğu için bunu değil D şıkkındaki kök 200'ü almamız gerekir. Biraz daha bizim burada 14'e yakın olduğumuz belli oluyor. Doğru cevabımız D şıkkı olacaktır. Yukarıdaki sayı doğrusunda L noktasına karşılık gelen sayı 9'dur. K ile L noktaları arasındaki uzaklık kök 27 birim olduğuna göre K noktasına karşılık gelen sayı hangi doğal sayılar arasındadır demiş. O zaman bizim burada 9'dan kök 27'yi çıkartmamız lazım. Çünkü buradaki arada mesafe kök 27 birim olarak verilmiş. Daha geride olduğu için 9'dan 27'ye kök 27'yi çıkartacağız. Şimdi kök 27 bizim için önemli. Hangi iki burada tam sayı arasındadır ona bir bakalım. Kök 27'yi şöyle yazalım. Kök içinde 25 ve kök içinde 36 arasında. Yani bizim için 5 ile 6 arasında bir sayı. O zaman 9'dan hem bir 5 çıkartacağız hem de bir 6 çıkartmış olacağız. Yani buradan 4, buradan da 3 gelmiş olacak. Yani bizim sayı aslında 3 ile 4 arasında olmuş olacak. Doğru cevabımız da C şıkkı olacaktır. Dart oynayan bir oyuncu çapı 1 metre olan daire şeklindeki bir dart tahtasına atış yapmış ve ok dart tahtasına isabet etmiştir. Buna göre okun yerden yüksekliği metre cinsinden aşağıdakilerden hangisi olabilir diyor.
Şimdi en kötü ihtimalle en aşağıda şurada 4 metreye gelmiş olabilir. Ya da en üst değeri düşünürsek, yani şuradaki değeri düşünürsek çapımızın 1 metre olduğunu bildiğimiz için maksimumda 5 metreye kadar çıkabilir. Dolayısıyla 4 ile 5 arasında bir sayı görmemiz gerekecek. Buradaki şıklar köklü olduğuna göre biz de bu sayıları köklü yazalım. Köklü yazarsak kök içine aldığımızda karesini alarak yazıyorduk. 4'ün karesi 16'dır. 5'in karesi de 25'tir. Yani kök 16 ile kök 25 arasında bir sayı alacağız. Bu arada bu kısa çizgidir. Hani çıkarma işlemi değil, ile anlamına geliyor, arasındadır. Şimdi kök 12 fazla geliyor. Burada kök 26 ve kök 29 da yine aynı şekilde, özür diliyorum. Kök 12 daha az geliyor. Kök 26 ve kök 29 da fazla geliyor. Kök 17 değeri bu ikisinin arasında kaldığı için buradaki okumuzun yerden yüksekliği kök 17 olarak B şıkkında bulunacaktır. Yukarıdaki sayı doğrusunda A ile gösterilen sayı aşağıdakilerden hangisi olabilir diye bize sormuş. Şimdi bizim buradaki A sayımız 9 ile 10 arasında ve bakın gördüğünüz üzere 9,5'u geçmiş. Dolayısıyla 10'a daha yakın bir sayı ama çok da yakın değil. Yani o kadar da yakın değil. Böyle hafiften tam ortanın biraz daha ilerisinde kalmış. Hemen 9'u şöyle yazalım. Bu bizim için kök 81. 10 da bizim için kök 100 demektir. Bir defa kök 80'i alamayız. Kök 80 bu aralıkta değil. Kök 99 da olmayacak çünkü o kadar da yakın değil kök 100'e. Yani şuralarda falan değil. O yüzden bu da gitti. Şimdi kök 91'i mi kök 85'i mi alacağız? Ona bakalım. Şimdi kök 85'i alırsam bu daha çok 9'a yakın olduğunu anlatır. Çünkü aralarında 4 fark var ve kök 85 buralarda bir yerlerde kalacaktır. O yüzden C şıkkı da değil. Kök 91. Bakın kök 91 karşılaştıralım. Burada arada 10 fark var. Kök 100 ile arasında ise 9 fark olmuş oluyor. 9 fark 10 farka göre daha küçük bir fark olduğu için kök 100'e daha yakın kalmış. Bakın yarımı geçtiğini zaten burada fark ediyoruz. O yüzden kök 91 ile doğru cevabımız B şıkkı olacak.